Efendim Gelecek Partisi'nin gençliğinden sorumlusunuz. Yoğun bir kalabalık ve genç sayısı, nüfusu çok fazla. Efendim hayırlı olsun kongreniz. Duygularınızı alabilir miyim?
Tabii çok heyecanlı bir gün bizim için. Büyük kongremizi gerçekleştiriyoruz. 11 ay gibi kısa bir sürede bütün teşkilatlanmamızı tamamladık. Bunun da haklı mutluluğu içerisindeyiz. Gençler dediniz, gençlik politikalarından sorumlu genel başkan yardımcısıyım. Kongremizde bir ilki gerçekleştiriyoruz. Sahnenin en önünde gördüğünüz şu iki kısım tamamen gençlere ayrılmış durumda. Genel başkanımızın konuşma yapacağı yere en yakın kısmı yaklaşık 200 kadar gencimize ayırdık. Ve büyük bir coşkuyla gençlerimizle beraber kongremizi gerçekleştireceğiz. Tabii kongremizde birçok program vardı çok coşkulu geçmesi adına. Fakat İzmir'de yaşanan maalesef çok acı bir afet, deprem sonucunda bunları kaldırma kararı aldık. Biraz daha sakin bir kongre geçecek ama hukuki olarak da gereklilikleri tamamlamış olacağız. Artık Gelecek Partisi logosuyla seçimlere girme şansını kazanmış olacağız.
Evet, Gelecek Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısınız aynı zamanda. Gençler için müjdeler var mı efendim? Yeni politikalar var mı efendim? Bununla ilgili.
Türkiye'de gençlerin artık kangren olmuş sorunları var. Aslında uzun yıllardır aynı sorunlarla boğuşuyor gençlik. Fakat bunlara bir çözüm üretilmiyor. Gelecek Partisi olarak bunların hepsiyle ayrı ayrı çalıştaylar düzenliyoruz. Çalışma grupları hazırladık. Ve önümüzdeki dönemde Gençlikte Gelecek Modeli adı altında bunları inşallah basınla da paylaşacağız. Gençlerimizin sorunlarına çözüm bulmak için gece gündüz çabalıyoruz.
Hayırlı olsun efendim kongre.
Teşekkür ederiz.
Mustafa Bey.
Kongremize birazdan geçeceğiz.